Merhaba çocuklar. Açık hava basıncının varlığını kanıtlamak için basit bir deney tasarladık. Ee, bu deneyi evde kendiniz deneyebilirsiniz. Ee, ben herhangi suyu dökülme ihtimaline karşı bir örtü kullandım. Siz bu deneyi de güvenli bir şekilde yapmak istiyorsanız lavaboda suyun dökülmesinin zararı olmayacak bir zeminde yapabilirsiniz. Ee, deneyi anlatayım. Nasıl bir deney olacak? Deneyde pimpon topu kullandım. Bir şişe kullandım. Şişeyi ağzına kadar suyla doldurdum. Şişenin ağzına topu yerleştireceğim ve içerideki suyu ters çevirdiğimde dökülmemesini sağlayacağım. Hadi birlikte deneyelim. Bakalım nasıl olacak. Ee, topumu yerleştirdim ve şişemi ters çeviriyorum. Şişemin dökülmeyeceğinden emin olduğum an bırakacağım ve deneyeceğim. Bakalım açık hava basıncı içerideki sıvının basıncını yenip e, suyun akmasına engel olacak mı? Evet. Bıraktım. Gördüğünüz gibi suyum dökülmüyor. İçerideki sıvının basıncı açık hava basıncını yenemediği için topu ittirip de ne yapamıyor? Suyu dökemiyor. Bakın tekrardan gösterelim. Hiçbir şekilde suyumuz dökülmedi. Bu deneyle neyi ispatlamış olduk? Açık hava basıncının varlığını ispatlamış olduk. Deneyimiz bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.